Arkadaşlar mecaz-ı mürselle devam edelim. Şimdi mecaz-ı mürselde ne yapıyoruz? Mecaz-ı mürseldeki mevzunun benzetmeyle alakası yok arkadaşlar. Bu önemli bizim için. Şimdi biz bundan önceki istiarede ve işte teşbihte bir benzetme ilişkisi kuruyorduk. Burada ise benzetme ilişkisi kurmadan bu işi halledeceğiz. Nasıl? Burada bazı ilişkiler kurarak yapıyoruz. Yani iç dış, parça bütün, sanatçı eser, yer yönetim, halk gibi bazı ilişkiler kurmamız gerekiyor. Ve bunları birbirine benzetmeden yapmamız gerekiyor. Hocam nasıl oluyor? Şöyle. Şimdi demiş ki hayattan canlı ölüm, günahtan baskın rahmet, Beyoğlu tepinirken ağlar Karacaahmet. Şimdi bakın Beyoğlu bir mekan adamı. Evet. Karacaahmet de öyle mi? Evet. Beyoğlu'nda ne var? Beyoğlu'nda eğlence mekanları var arkadaşlar. Yani eğlenen insanlar var. Burada ise Karacaahmet'te mezarlık var. O zaman burada da hüzünlü, ağlayan insanlar var diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Peki Beyoğlu mekan adı, İnsan halk kastedildi. Yine Karacaahmet mekan, yine halk kastedildi mi? Edildi. Yine yer halk ilişkisi diyebiliriz. Filistin ağlıyor. Şimdi Filistin mi ağlıyor? Filistin ağlamıyor. Filistin'de yaşayan halk ağlıyor. Oradaki Müslüman ahali ağlıyor. Burada şuna dikkat edeceğiz. Filistin'le kastedilen halk dediysek eğer, o zaman yine yer halk ilişkisiyle bir mecazı mürsel yapılmıştır diyeceğiz. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Şimdi arkadaşlar bizim bayrağımızın ana iki tane unsuru var. Bunlardan biri ay yani hilal, diğeri de yıldız. Şimdi burada sadece hilalden bahsediyor. Yalnız kastedilen bayrağın tamamı mı? Evet. Peki hilal onun parçası dedik. Bir parçası mıdır? Parçasıdır. Hilali vermiş. Şöyle işaretleyelim. Yıldızı vermiş mi? Vermemiş. Yine de bayrağı kastetmiş dedik mi? Dedik. O zaman burada da bir parça bütün ilişkisi var diyebiliriz. Yine mecazı mürsel olur arkadaşlar. Burada parça bütün ilişkisiyle. A efendi bize karşı İstanbul neden böyle yalçın taş gibi diyor. Şimdi arkadaşlar burada İstanbul ifadesiyle kastedilen İstanbul'daki yönetim, yani işte Osmanlı döneminde işte İstanbul'daki yönetimin bir şekilde sanatçıya çok hoş davranmadığını anlayabiliriz arkadaşlar. O zaman İstanbul'u vermiş, yeri vermiş, neyi kastetmiş? Yönetimi kastetmiş. Yani yer yönetim ilişkisi var diyebilir miyim? Diyebilirim. Bizden evvel buraya inen üç dört arkadaş kurmuştular tutuşan ocağa karşı bağdaş. Şimdi bakın arkadaşlar, ocak mı tutuşuyor? Ocağın içindeki odun mu tutuşuyor? Odun tutuşuyor. Yani şu ocak ne? Bu ısınılan yerin dışı oldu mu? Oldu. Peki neyi kastettik? Neyi kastettik? Yani tutuşma işini gerçekleştiren odun, o zaman o da onun içinde mi arkadaşlar ocağın? İçinde. İç dış ilişkisiyle bir mecazı mürsel yapıldı diyebiliriz. Bunu da ifade edelim.